Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle JavaScript'te fonksiyonları konuşacağız. Fonksiyon nedir diyecek olursanız, fonksiyon en basit haliyle belirli işler yapan kod bloğu anlamına gelmektedir. Eğer siz projenizde birden fazla sayfada aynı kodları kullanacak olsanız veya birden fazla yerde aynı kodlara ihtiyaç duyuyorsanız, işte imdadımıza JavaScript yetişiyor arkadaşlar. Şimdi fonksiyonlar genel olarak kullanıcı tanımlı fonksiyonlar ve hazır fonksiyonlar olarak ikiye ayrılır. Ancak fonksiyonları sınıflandırma başka bir yöntemi daha var. Parametreli fonksiyonlar ve parametresiz fonksiyon olarak isimlendiriliyor. Şimdi biz bugün parametresiz fonksiyonlara bakalım. Evet, şimdi fonksiyon tanımlamak için tabii öncelikle JavaScript bildirim yapmam lazım. JavaScript kodları yazıyoruz. JavaScript type text JavaScript kapatalım. Açtığınız bloğu mutlaka kapatın ki arkadaşlar sonradan unutabiliyorsunuz. Sonra genel olarak bir fonksiyon oluşturmak kalıbı şöyle bir şey arkadaşlar. Function yazıyoruz. Function anahtar kelimesi. Bunu yazmakla ben bir fonksiyon tanımlayacağım anlamına geliyor. Sonra fonksiyonun ismi neyse. Fonksiyonun fonksiyon adı neyse. Sonra parantez kapat. Sonra bloklar açıp kapat. Peki. İşte şu aralığa, bu araya fonksiyonun yapacağı işler. Yazılacak, yapılacak işler. Fonksiyon ne yapacaksa yapılacak işlere ait kodlar burada olacak arkadaşlar. Mesela bir parametresiz fonksiyon tanımlayalım. Örneğin bize şu an bulunduğumuz tarihi veren bir fonksiyon yapalım. Peki. Şimdi fonksiyon ismini yazdık. Fonksiyon kelimesini yazdık. Fonksiyon ismi olacak. Fonksiyon ismi isim tanımlama kurallarına göre fonksiyonun yapacağı işi hatırlatacak makul bir isim olacak. Örneğin biz tarih mi istiyoruz? Tarih mi yapacak, verecek bir fonksiyon? O zaman ne olabilir? Fonksiyon ismi tarih ver olabilir. Tarih ver. Evet. Parantezi kapattık. Blokların arasına kodları yazacağız. Peki. Tarih ver. Şöyle. Şimdi tarihi alabileceğimiz bir nesne oluşturacağız. Var. Nesnenin ismi zaman olsun. New date. Ne yaptık? Date sınıfından zaman isminde bir nesne ürettik. Böylelikle bu nesnenin adıyla date sınıfının hazır fonksiyonuna ne yapacağız? Ulaşabileceğiz. Peki zaman alacağız. Gün, ay, yıl şeklinde alacak olursak. Aldığımız zamanı aynı zamanda ekrana basalım. Document nokta write. Hemen kapatalım.
Nesnenin ismi zaman nokta get date. Günü verir. Sonra aralara nokta koyarak şöyle şunu silelim. Evet. Günü aldık. Arasına nokta koyduk. Sonra ayı alalım. Ay içinde bu sefer zaman nokta get month. Get month arkadaşlar bulunduğumuz ayın indeksini verir. Örneğin Ocak ayındaysan 0, Şubat 1 şeklinde ayları numaralandırır. Ancak biz günlük hayatta ayların numarasını 0, 1, 2 şeklinde sınıflandırmayız da birden başlatırız. Dolayısıyla buna 1 eklememiz lazım ki gerçek ayı versin. Evet. Ayı da aldık. Sonra ne lazım arkadaşlar? Bize ne lazım? Yıl lazım. Peki. Bulunduğumuz yıl almak için get full year. Evet. Ctrl S. Bakın şu anda fonksiyonu tanımladık. Ancak bu haliyle fonksiyonlar çalışmaz arkadaşlar. Bakın herhangi bir değer görselde hiçbir katkısı yok. Sebep, biz fonksiyonu kullanmak istiyorsak arkadaşlar fonksiyonu bir yerde tetiklememiz lazım. Bir yerde çağırmamız lazım. Peki fonksiyon nasıl çağrılıyor? Çok basit. Fonksiyon ismi, tarih ver, parantez kapa, satırın bittiğine dair noktalı virgül. Peki F12'ye basalım. Kaydedeyim, kaydedelim. Bakın ne yaptı fonksiyon? İstediğimiz tarihi ne yaptı? Verdi. Parametresiz fonksiyonlar bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.